Dikkat et, dikkat et, dikkat. Doğruyu içindeki sözleri yanlışa asla katmadan o doğruyu genel hatlarıyla size aktarıyorum. Efendimiz sallallahu
Evet, Ramazan'ın ilk iftar menüsünü hazırlamak üzere mutfağa girdim ben arkadaşlar. Şöyle hemen şu an çorba yapacağım. Çok güzel böyle erişteli mercimek çorbası yapacağım. Biz çok seviyoruz. Siz de mutlaka sevenleriniz vardır aranızda. Şöyle iki tane küçüktü soğanlarım. Orta boydu yani. Soğanlarımı güzelce doğradım ve tencereme aldım. Şurada da bakın. Şöyle göstereyim size. Burada yeşil mercimeğimi ben haşladım. İlk böyle bir 10 dakika kadar haşlıyorum arkadaşlar ki bu siyah suyu atılsın diye. Bunu hemen bir süzdüreceğim şimdi. Şöyle soğanı kavrulsun. Hatta şurada fasulyem var. Fasulyemi şu köşeye alacağım. Yine en kısık yerine. Kısıkta dedim yavaş yavaş olsun dedim. Kısıkta yemek her zaman tabii daha güzel oluyor. Eğer vaktiniz varsa en kısa getirdim. Ve de hemen şöyle salçalarını da ilave ediyorum. Biraz böyle salçasını biraz böyle fazla koyuyorum çünkü neden anlamıyorum ama herhalde mercimek koyu renk olduğundan hemen böyle piştikçe rengi açılıyor. Onu da hiç sevmiyorum ben. Biraz da şöyle biber salçası ekledim. Hemen tuzunu ekleyeyim. Tuzumuz da bitmiş. Tuzluktakileri açtım. Hep unutuyorum. Ne alayım ne alayım. Tuz alacaktım, unutuyorum. Yağını çok fazla koymadım. Normalde biraz daha yağ koyardım normal bir çorba olsaydı ama üzerine de tekrardan tereyağıyla böyle güzel nane biber yakacağım. O yüzden de hatta sadece nane yakacağım aile yiyeceği için. O yüzden de böyle çok fazla yağ koymadım şu an. Evet, şimdi sıcak suyunu veriyorum hemen. Hatta ben buna biraz daha su ekleyeceğim. Şey yapacağım. Ve hemen mercimeğini de ekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 bardak kadar burada mercimek var. Güzelce onu da ekledim hemen. Şu soğanın yanığı neyse.
Hemen yine karabiberini de ekliyorum. Tuz ve karabiber. Buna başka bir şey koymuyorum arkadaşlar. Ve şimdi güzelce böyle kaynamaya başladı çorbam. Hafiften görüyorsunuz pişmeye yüz tuttu. Mercimek hemen hemen hamurunu atıyorum. Hamur dediğim işte eriştesini. Bu da öyle köyde yaptırdığım, sipariş verdiğim şey. Siz söyleyin. Köy eriştesi gördüğünüz gibi sapsarı, çok lezzetli bir erişte. Gerçekten tek başına bile çok lezzetli oluyor. Çorbasında da çok lezzetli oluyor. Hemen biz böyle biraz bol hamurlu seviyoruz. O yüzden biraz daha atacağım hamurunu. Ve çorbam gayet pişti arkadaşlar. Artık kapatacağım. Bolca da bir çorba oldu ama olsun. Yarın da yeriz inşallah. Biraz da zaten yukarı göndereceğim. Kayınvalideme dedim sen çorba yapma ben çok yaptım diye. Oraya göndereceğim. Evet, gayet pişmiş durumda. Mercimeği de. Şimdi de şöyle bolca nanemi hemen ilave edeceğim şöyle. Ay taşacak neredeyse. Aa, aa. Bakar mısınız? Ne oldu buna ya? Şimdi vallahi şuna koydum hemen. Enteresan bir şekilde yağ taşıyordu. İlk defa gördüm böyle bir şey. Bu da taşmaz inşallah. Allah Allah. Şöyle misler gibi tereyağında nanesini boca ettim içerisine. Oh vallahi. Gördüğünüz gibi şöyle harika bir çorba oldu arkadaşlar. Bol tereyağlı, bol naneli, bol mercimekli, bol makarnalı. Evet, çorbamız hazır. Birazdan yukarıda gönderirim. İftarı bekliyoruz. Hadi bakalım. Şimdi de azıcık dışarı çıktım. Dışarı derken yine evin önüne. Biraz böyle zaman geçsin dedim ya. Sonra da eve gidip biraz uzanacağım. Mutfağı toparladım. Bayağı bir batmış. Öyle yani. Vakit geçsin. Hem Yemeğimi de hazırladım. O yüzden rahatım. Ay şöyle birazcık balkona çıktım valla. Azıcık dedim hava alayım. Şu an yani şu saatlerde sabah çok soğuktu ama şu saatlerde sanki biraz yumuşamış gibi hava. Kaç derece olduğuna bakmadım ama biraz böyle bir açıyor. Sonra geri kapanıyor. Geri güneş çıkıyor. Biraz aydınlık <laughs> oluyor. Öyle dedim azıcık hazır <laughs> yumuşamışken azıcık balkona çıkayım hava alayım dedim. Şimdi şey başlamış herhalde, onu seyredeceğim. Aşk-ı Memnu. Sabahları Yaprak Dökümü, akşamları da, akşam derken bu saatte de işte Aşk-ı Memnu var. Dedim izleyeyim bari. Ne yapalım? Ay 2 saatimiz mi kaldı? Saat kaç? Saate bakayım. Saat 4.30. Evet, iftara da 3 saatimiz kaldı. Yemeklerimi erkenden yaptım. Dün değil, evvelsi günden kalan şeyim vardı. Siz söyleyin. Mısırlı ve nohutlu pilavımız vardı. Yine akşama yetecek kadar var. Yanına taze fasulye yaptım ve gösterdiğim çorbayı yaptım. Erişteli mercimek çorbasını yaptım. Ve de pilavı ısıtıp hemen üzerine şey ısıtacağım. Dün almıştık, döner vardı. Döner ısıtacağım. Çorba, taze fasulye ve pilav üstü döner olacak bugünkü menümüz. Allah kısmet ederse. Biraz da yine kalan sarımsaklı yoğurt taratorum var. Havuç taratoru. O da var. Yanına da biraz domates salatası yaparım. Ve Allah kısmet ederse, ay şöyle yapayım ya. Elim yoruldu. Ve Allah kısmet ederse de iftarımızı, bugünkü orucumuzu açarız. Şu saate kadar iyiydim. Şimdi biraz biraz öyle acıkmaya başladım. Ama şey değil yani, dayanılmayacak gibi değil çok şükür. Çünkü ben imsak daha erken olur diye beklemiştim ama 4.30 yani neredeyse 5'e geliyor. 4.38'de dün burada Ankara bura. Bayağı da yani erken kahvaltı gibi aslında. Hani nasıl işe giderken insanlar 6'da 7'de kahvaltı yapıyor. İşte bu da biraz böyle erkeni. Öyle kendimi öyle şey yaptım kendimi. Erken kahvaltı yapmışsınız gibi. Bir de zaten eşim gelince 7.30'da yiyorduk. Biz 8'de yiyorduk hatta yemeği. Akşam yemeğimiz de gene aynı saatte gibi. O yüzden çok böyle bilmiyorum, zor geçmedi çok şükür ya şu ana kadar. Allah izin verirse de böyle devam eder inşallah. Ama sahurda ikişer tane yumurta yedik. Haşlanmış yumurta. O gerçekten insanı şey yapıyor. Tok tutuyor diyorlardı. Gerçekten tok tutuyor arkadaşlar. Valla biliyorsunuzdur mutlaka ama bilmeyeniniz varsa da mutlaka mutlaka deneyin. Gerçekten hem zaten protein olarak eksikliğinizi gideriyor.
Gerçekten çok tok tutuyor. Çok faydasını gördüm yani ben daha öncelerde de, bugün de aynı şekilde. Öyle. Şimdi gideyim. Vallahi havaya da sıcak sıcak dedim ama anında bakın daha 10 dakika olmadı oturalı. Tekrardan <laughs> soğumaya başladı. Neyse üşütmeyeyim, ben şimdi gideyim. Dizimi şöyle uzanayım koltuğuma, dizimi izleyeyim. Hiçbir iş yapmadım bugün. Dün bütün gün zaten temiz geçmişti. Ama salonuma yine Alya biraz önce bir şeyler yedi. Oralara bir şeyler dökülmüş. Bir süpürge tutacağım oraya. Onun dışında da valla başka hiçbir şey yapmayacağım. Şöyle uzanayım, gideyim Aşk-ı Memnu'yu seyredeyim 100 milyonuncu kez. Öyle akşama da iftardan sonra güzel bir çayımızı demleyelim inşallah. Şu Masumlar Apartmanı'na bugün devam edeyim. Geçen hafta o kadar sıktı, o kadar beni sinir etti ki çok böyle şey bir kötü bir bölümüydü ya. Gerçekten kötüydü yani. İnşallah bu hafta güzeldir. Şimdi içeri. Ve bu yılki Ramazan'ın ilk iftar menüsü arkadaşlar. Burada taze fasulye yaptım, zeytinyağlı çorba yaptım böyle. Mercimekli ve erişteli. Burada 2 gün önceden kalma mısırlı ve nohutlu pirinç pilavım vardı. Onu çıkardım. O yüzden tekrar pilav yapmadım. Ve burada da dönerim var. Öyle pilavın üzerine koyacağım onu da. Şimdi ısıtıyorum şöyle. Burada da yine havuç taratorum var. Sarımsaklı, yoğurtlu. Allah'ım oruçlarımızı şimdiden kabul etsin inşallah. Herkese de afiyetler olsun. Görüşmek üzere.